Oh, adamlardaki keyfe bak.
Abi basamağın olduğu yer suyun olduğu yer.
Çay var, manzara var.
Yalnız bu ön taraftaki kilitli taşları da görüyorsun abi.
Öf, püfür püfür de tüttürüyorlar.
Şöyle Erkan abi şöyle bir kenara çıkarsan.
Vallahi bunların keyfi var ya, saraydakinde yok ha.
Bak şuradaki kilitli taşlar var ya ön tarafta hep böyle birbirine geçme gibi gidiyor.
Canım da nasıl çekti be.
Tamam, problem değil abi.
İşte ben bu şeyi çok seviyorum.
Bunları aça aça o tarafa doğru da gideceğiz abi.
Dağlarda çay içmeyi, közde çay.
Şöyle şuraları da göstereyim sana abi.
Bayılıyorum.
Yukarıyı da göstereyim şöyle. Komple.
Bakın definecilerin kimseye zararı var mı?
Bir bak abi iyicene abi.
Yok. Yani. Ola herkese. Ben DEFİNE Kralı. Bu görmüş olduğunuz bir altın sikke. Saf altın arkadaşlar. Ve değeri 5000 dolardan başlar. 300 bin dolara kadar gider. Ne kadar dönemi eski ise o kadar değeri artar. Evet, bu görmüş olduğunuz ise en az 3000-4000 yıllık saf altından bir geyik heykeline benzetmişler. Mükemmel bir parça, olağanüstü. Altının özelliği nedir? Çok yumuşak ve çok ağır olur. Definelerde en değerli hazineler genelde taşlardır arkadaşlar. Değişik taşlar. Yakut, safir, elmas, zümrüt. Hele ki tarihi esere yapıştırılmışsa.
اینا
Gördüğünüz sağdaki çilek rengi bir yakuttur. Değeri 60 bin eurodan başlar. Şu sağ köşedeki çilek rengi. Ve sonra diğerleri safir, elmas, zümrüt parçaları olmak üzere çok değerlidir. Yakut her renkte olabilir. Elmas da her renkte olabilir. Yani belli bir renkleri yok. Zümrüt de farklı renklerde olabilir. Yani zümrüt ille ise yeşil olacak diye kaide yok arkadaşlar.
دردارم.
Birçok renk adeti çeşidi bulunur. Şu an bu masa üstünde görmüş olduğunuz kırmızı renkler yakut.
این سیاه هم که الماس سیاه.
Yani yakut çok pahalı bir taş.
اینا شناسنامه نداره نه؟
Özellikle Arap dünyası, İran, Suriye, oralarda geçmişten günümüze çok değerlidir ve çok, çok kullanmışlardır.
اون که اون دوربین کارشناس آها.
Yani muhteşem bir servet. Şu an masanın üstünde arkadaşlar en az 3 milyon doları geçen bir taş var. Yani en az yani. Avrupa'da olsa 5 milyon doları da bulur. Taşlar definenin göz bebeğidir.
Onun için şu tabağın içinde de elmaslar var.
اگه شناسنامه داشته باشی.
Bakın tabağın içinde beyaz elmaslar var. Elmas, zümrüt, yakut ne kadar büyükse o kadar değeri artar arkadaşlar. Yani büyüklük ne kadar çoksa değeri o kadar artar. Onun için bulduğunuz taşları kırmayın.
من یه می‌گم شما که اینجا هستین باشون صحبت کنین.
Bir taş ne kadar büyükse o kadar değerlidir. Evet, görmüş olduğunuz gibi bunlar da sikkeler. Gümüş sikke ve altın sikkeler. Bazı altın sikkeler dediğim gibi, mesela şu heykelin değeri arkadaşlar en az 3000 yıllık. Bu heykelin değeri nereden baksan bir 15.000 dolar civarında para yapar. Tabi öyle heykeller var ki 20 milyon dolara bile giden heykeller var. Mesela Yıldız Avcısı heykeli var. Ola herkese, ben Define Kralı. Bu da benim icadım olan saf kromdan yapılan paslanmaz, suya, demire, kroma ve pirince gitmeyen kral alan tarama. Simetrik ölçülere sahiptir. Rüzgarda savrulmaz ama tek bir paraya, tek bir küpe, lahite her şeye gider. Evet, gördüğünüz gibi şurasında bulunan formül sudan ve mineralden gelen, demirden gelen enerjiyi keser arkadaşlar. Simetrik ölçülere sahiptir. Gördüğünüz gibi burası dolu çubuktur, tıraşlanmıştır. Dolu çubuk tıraşlanmıştır. Yani hızlı dönüş, hedefe kilitlenme süperdir arkadaşlar. Ve bu şekilde şöyle yapıp söküp cebinize koyabilirsiniz. Cebinizde taşıyabilirsiniz. Bir nevi cep tarama diyebilirsiniz. Cep tarama. Cebine koy, gez. Yeteneği mükemmeldir arkadaşlar. Evet, aldım diyenleri YouTube Define Kralı kanalına bekliyorum. Orada her videonun başında benim WhatsApp numaram var. Bana oradan ulaşabilir, sipariş verebilirsiniz. Dünyanın her tarafına. Arkadaşlar bakın, alan tarama tutuşu şöyle. Şöyle dikiyorsunuz. Bakın şöyle. Dirseği kır göbek deliği hizasında. Bakın benim elim 35 santim genişliği var. Bu genişliği hep koruyacaksınız, tamam mı? Bakın. Rahat tutun, bakın gördünüz mü? Bu genişliği hep sabit tutacaksınız. Tamam mı arkadaşlar? Bakın şöyle. Şu şekilde tutuyorsun. Şu şekilde. Uç kısmı biraz düşsün. 1 santim düşsün. Tamam mı? Bak bu şekilde. Yani eliniz hep bu şekilde. Böyle olmasın. Böyle olmasın. Bu şekilde rahat. Sokak yürüyüşü gibi bakın. Gördünüz mü?
Sap şöyle olacak. Bakın şu boru ön tarafa bakıyor şöyle. El şöyle. El hizası bu arkadaşlar. Çubuğu az bir şey düşürün böyle. Tamam mı? Bu şekilde. Şu şekilde tutacaksınız. Rahat gezin. Dizinizi fazla kaldırmayın. Şöyle bu hızla. Bakın hemen gidiyor zaten oraya. Gördünüz mü? Bakın hemen oraya gidiyor. Çünkü büyük bir boşluk var. Bak. Bak hemen gitti. Hemen duvar yaptı. Gördünüz mü? Çubuğu. Evet, bundan almak isteyenler YouTube Define Kralı kanalına gelsin. 2026 model Kral alan tarama arkadaşlar. Suya, doğal kayaya, minerale gitmez. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Sizleri çok seviyorum.